11. sorumuz bir lambalı devre sorusu. Özdeş KLM lambaları ve iç dirençleri önemsiz özdeş üreteçlerle şekildeki elektrik devresi oluşturulmuştur. Bu lambaların parlaklıkları aşağıdakilerden hangisi gibidir? Parlaklık güç ile orantılıydı. Güç eşittir akım, akımın karesi çarpı R. Burada lambalar özdeş olduğuna göre akımlara bakmak yeterli. Yani her lambanın üzerinden geçen akımı anlamak için kapalı devreleri teker teker değerlendirdiğimizde şu M lambasının üzerinden geçen akıma I diyelim. Niye I dedik? Çünkü bir tane güç kaynağı bunu besliyor. K lambasının üzerinden geçen akımı şu şekilde değerlendirebiliriz. Şu dönüşü yaparsak eğer şöyle. Buradan 3I akımı geçmesi lazım. Çünkü 3 tane güç kaynağı bir lambayı besliyor. Alican, renkli kalem ver bakayım ya.
Efendim hocam. Tamam hocam. Ne renk istiyorsunuz? Koyu, açık.
Kırmızı olsun.
Kırmızı verdim hocam. Buyurun.
L lambasının üzerinden geçen akımı da sadece şu kapalı kutuyu devreyi dönersek iki tane güç kaynağı beslediğinden dolayı bunun üzerinden geçen akım da 2I oluyor.
Hı hı.
Farkındaysa K'nın üzerinden 3I, L'nin üzerinden 2, M'nin üzerinden de I akımı geçtiğinden dolayı akım ne kadar fazlaysa lambanın parlaklığı o kadar fazla olacağından sırasıyla K, L, M lambalarının parlaklık sırası C şıkkındaki gibi dizilmesi gerekir.
Yani doğru cevabımız C mi hocam?
Evet, aynen.